Arkadaşlar hepinize günaydın. Ütopya Çiçek Evime hoş geldiniz. E, dün akşam biliyorsunuz Instagram sayfam nurcan nokta s r b s'de e, canlı yayınımız vardı. Sepetleriniz bu şekilde e, raflarda ayrıldı. Şöyle biraz göstereyim. Bu şekilde sepetler şu anda bekliyor. Daha sepetleri hiç ellemedim arkadaşlar. Ee, birbirine eklenecek olan sepetler de var. Öncelikle hangi bitkilerimiz kaldı? Onları şöyle bir üstünden geçmek istiyorum. Gösteremediğim çok bitki kaldı arkadaşlar. Onun için e, kısmet olursa cumartesi akşamı tekrar bir canlı yayın açacağım. Echeveria Gila, Gigantea Gila ve Metallica sabah sipariş verdim, ayırttım. E, onları cumartesi sabahtan alıp canlı yayına yetiştireceğim. İsteyen arkadaşlarımızın sepetini ekleyeceğim. E, Metallica Pearl'dan on beş tane sipariş verdim. E, fazla sayıda getiriyorum. Almak isteyen bütün arkadaşlarımız alabilecekler inşallah. E, bunun renklenmiş halini paylaşmıştım arkadaşlar sizlerle. Bundan çok sayıda getirmiştim. Fiyatı da uygundu biliyorsunuz, yirmi beş liraydı. E, hatta bir tanesini şöyle göstereyim tekrar. Kıpkırmızı olan çok güzel bir tür. E, ismi neydi? Echeveria agavoides Caraboni. Şöyle göstereyim. Hatta etiketi de şurada kalsın bir tanesinin üstünde. E, bunları komple e, kasaların içine koyup dizeceğim arkadaşlar. Bir dahaki canlı yayın için hazır olsun. E, Agavoides vaşonlarımız var. E, bunlardan da altı yedi tane kaldı arkadaşlar. Bunlar da kıpkırmızı olan bir tür. Tamamen kırmızı oluyor. E, magmalarımızdan sadece üç tane var arkadaşlar. Hepsi yavrulu. üç tane kaldı. Pasipitum Fitkavi'ye indirimli verdik dün akşam. E, cumartesi de yine aynı fiyattan son bir adet var. Ya da sepetinize ekletmek isterseniz e, bana D M'den ya da WhatsApp sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş WhatsApp sipariş hattından da ulaşabilirsiniz. E, bundan da iki tane kaldı arkadaşlar. Silver Shine sadece iki tane var. E, Monantes polipillalarımız üç, altı, sekiz tane polipimiz var. Fiyatları da şöyle. Sedum Hernandez'i bunlardan da altı, dokuz, on tane var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim.
E, Hyalinalarımız var. altı tane. Bu da çok güzel renklenen bir tür. Mensalarımız yine indirimli fiyattan sekiz buçuk santim saksılarda. Bunların devamı evde arkadaşlar. E, dün akşamki canlı yayına Echeveria Elisha çıkarmamıştım arkadaşlar. Daha önceki haftalarda paylaştığım için dün akşam getirmemiştim. Bugün bir tane evden indirdim. Ekletmek isteyen olursa altmış beş lira fiyatı, e, sepetine ekletebilir. Bir dahaki canlı yayında da çıkarabilirim. E, Luella Red'imiz üç tane kaldı arkadaşlar. Onun da fiyatı böyle. iki tane trompetimiz kaldı. Onlar da böyle kocaman kocaman arkadaşlar. Sadece iki tane var. Ee, şöyle bir tane ebonimiz var. Zannedersem eboniydi. Onun fiyatı böyle. Bundan da sadece bir tane kaldı arkadaşlar. on buçuk santim saksıda. Lipstick. E, Gilvared'imiz iki tane var arkadaşlar. bir buçuk litrelik saksıda. Saksılar gerçekten çok büyük. Bu mor olan saksıların hepsi, şöyle göstereyim, devasa büyüklükte. Hepsi koskocaman bitkiler. Ee, yani iki senede, iki buçuk senede ancak bu boya yetişir. Ee, oldukça gelişmiş bitkiler. Gilva Red'imizden böyle iki tane var. İkisi de çok güzel. Linsiana Pink arkadaşlar, bu da e, oldukça kızaran bir tür. Linsiana'nın kızaran türü. E, pes pembe oluyor. Ondan da beş tane var. Etiketi de üzerinde. E, şuradan şöyle devam edeceğim. Bir adet bundan var. Bunun ismini bulamamıştım. Sagitamız var bir tane. Böyle kocaman yine e, bir buçuk litrelik büyük saksıda. Maxus'umuz var. Şöyle bir agavoidesimiz var. Rubellalarımız var. Bir tane Benimusumemiz var. Yine bir buçuk litrelik saksıda. E, Meksikanalarımız muhteşem renklerde. üç adet var arkadaşlar. Bunların küçükleri de var beş buçuk santim saksıda. Onları da tekrar gösteririm. E, Echeveria Summer'ımız var böyle kocaman. Rakemosa'mız var. Yine bir buçuk litrelik saksıda. Bir adet Asante Sana'mız var arkadaşlar. Sadece bir tane var ondan da. Ee, şöyle yine çok güzel bitkimiz var. Bunun da ismini bulamamıştım. Muhteşem yaprakları var. Arctic Frost'umuzdan arkadaşlar üç tane var. Bir buçuk litrelik saksıda. Fiyatını da şöyle göstereyim.
Onun dışında bu tarafta e, şöyle bir güzelliğimiz var. O da yine bir buçuk litrelik saksıda özel bir tür. E, Nanahuku Mini arkadaşlar. Yine bir buçuk litrelik saksıda şu baştaki ve şu üçüncüsü, e, ortadaki yine e, bu türün aynısı Arctic Frost bir buçuk litrelik saksıda. Hemen şöyle devam edeceğim. Aslında kaktüslerimiz de vardı ama gerçekten vakit kalmadı. Çok da yoruldum biliyorsunuz, hastaydım da birkaç gündür. Ee, Raindrops'larımız var arkadaşlar. yetmiş beş lira fiyatı. Bir adet Nana Hukuminimiz var. Yavrulu. O da iptal edilen kargolardan bir tanesi. Şöyle iki tane purple'ımız vardı. otuz lira fiyatı. Onları da göstermeye fırsat olmadı. Ee, Echeveria Candle Red. Ondan da dört tane kaldı arkadaşlar. Onlar da muhteşem formlarda. E, Grapto çilli diyebildiğimiz Grapto Minibel, Minibella e, çillenerek renklenen bir tür. Ondan da sadece bir tane kaldı. E, Maxus'umuzdan böyle bir tane on buçuk santim saksıda var. Şu tarafa geçeyim. Black Knight'larımız var arkadaşlar. Onlar da sekiz buçuk santim saksılarda. Krasula kendi kendilerimiz. Şöyle uzaktan gösteriyorum. Ee, onlar da beş buçuk santim saksıda. Hepsi ikili. Onlardan da bu kadar kaldı. Ee, Grapto Pretty in Pink çok sayıda getirdim arkadaşlar. Çok talep vardı. Ee, yarısından fazlası satıldı. Bu kadar kaldı. Onlar da bu şekilde renklenen, çillenen bir tür. Bunları da göstermiş olayım. Dükkan şu anda çok dağınık. Sabah açtım hemen e, bitkileri bir araya toplayıp sizlerle paylaşmak istedim. Bu türümüzden Crassula nudicaulis var, Platyphylla. Sadece bu kadar kaldı arkadaşlar. O da böyle pespembe, minnoş minnoş. E, Echeveria minibelle. Bundan da çok az kaldı. E, arzemiz iki tane burada var. İki tane de başka sepetlerin içinde olacak. Arzelerimiz de bitti sayılır. Ee, çok az sayıda var. Çok güzel böyle kabartılı, beneklenen hoş bir tür. Crassula e, Money Maker Variegata. Bunun da fiyatı çok uygundu gerçekten. Bundan da bir on tane kadar var arkadaşlar. Şu Aeonium Sunkup'tan e, iki adet kaldı sadece Variegata tür. Onun da fiyatı yirmi liraydı.
Hemen şu taraftan devam edeceğim. E, kasaları yerlere koydum. Şimdi üst üste dizeceğim hepsini. E, bu neydi? Dark Water, Echeveria Dark Water. Bunlar da arkadaşlar e, birkaç tanesi yavrulu. Diğerleri tek rozetli. Bu da çok güzel renklenen, formalan bir tür. Onun dışında hemen şöyle geleyim. Lenophyllum guttatumlarımız var. Onların da fiyatı oldukça uygun. Şöyle yakından çekip göstereyim size. Aslında telefonu yan tutuyorum ama bazen videoyu yüklerken e, açı değişiyor. Video dar alanda gözüküyor. E, onu çözemedim neden öyle oluyor. Pasiveria kompasyonlarımız var. Onlar da yine çok güzel. Ondan da üç, altı, dokuz tane kaldı arkadaşlar. Ee, en çok sevilen tür sanırım e, Setosa e, bu pembişler oldu. Pembişlerden de böyle bu kadar kaldı. Bundan da çok sayıda iki palet getirmiştim. Yeşili de var arkadaşlar, pembesi de var. Alan arkadaşlarımız her iki renkten de aldılar. Bunları da bir araya toparlayacağım inşallah. Raspberry Ice'ımız iki tane kaldı arkadaşlar. Onlar da böyle yavrulu yavrulu. Şöyle göstereyim. Sadece iki adet kaldı. Pes pembe olan bir tür renklenmiş halini canlı yayında diğer telefonumdan göstermiştim. Pasiveria e, Royal Flash. Bundan da sadece dört tane kaldı. Bu da çok güzel bir tür, pes pembe oluyor. E, Meksikana'mızın beş buçuk santim saksıda olan böyle renklenmişlerinden de yedi tane kaldı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi aslında gösteremediğim o kadar çok tür var ki e, kasaların içinde, bir dahaki canlı yayında onları da göstereceğim. Çok fazla yeni tür getirmeyeceğim çünkü gösteremediğim çok tür var. E, mesela e, Clara'ları gösteremedim bu hafta. Bir sürü Clara'mız var. beş buçuk santim saksılarda ve fiyatlar çok uygun. E, e, Cuspidata Zaragozalarımız var. Gemula mıydı, Zaragoza mıydı? Şimdi tam hatırlayamadım. Şöyle kristatlarımız var. Sadece beş tane. Bunları da bir dahaki yayında dediğim gibi göstereceğim sizlere. E, Lilacina Pink'in böyle çoklu olanlarından arkadaşlar üç, altı, yedi tane kaldı sadece. Hatta altı tane kalmış. Böyle çoklu çoklu. E, profilikamız sadece beş tane kaldı arkadaşlar.
Bunların fiyatı aynı iki türün. Şokolatlarımızdan da az sayıda kaldı arkadaşlar. Bunlar da e, çok getirmiştim ama gerçekten çok sevilen, güzel ve özel bir tür. Yaprakları monstrosa oluyor. Bakın değişime uğruyor, mutasyona uğruyor ve e, değişik böyle çizgili çizgili de renk yapıyor bu tür. E, ne taraftan devam edeyim? Şöyle şuradaki kasalara geleyim. Hatta <coughs> Debinin üç boyunu getirdim demiştim arkadaşlar. Bu beş buçuk santim saksıda olanları. Bakın böyle pespembe oluyorlar. beş buçukluk debiler. Bunlar on iki santim saksıda olan kocaman debiler. Ve sekiz buçuk santim saksıdaki diğer debiler. Dediğim gibi üç boyundan da hangisinden isterseniz seçme şansınız var. Ben çok büyük bitki seviyorum diyenlere böyle anaç, orta boy sekiz buçuk santim saksıda ve beş buçuk santim saksıda üç boyumuz var. E, Kalanchoe alticola, bundan da az sayıda kaldı arkadaşlar. Bir on tane bile yok sanırım. O da çok güzel renklenen türlerden bir tanesi. E, Krasula'nın bu pembiş, tombiş tombiş böyle benekli türünden de az sayıda kaldı. Onun da fiyatı çok uygundu. Ee, başka göstermedim. Ne var arka tarafta? Hemen bakayım. Ee, aslında arkadaşlar şuradaki kasalarda daha çıkaramadığım bir sürü tür var. Yani bunların hiçbirini paylaşamadım akşam. Nodulosalarımız var. E, Graptobellumlarımız var. E, Derensiana, Lola, böyle e, Sedum, Graptosedum, Vera Higgins'lerimiz var. Şöyle krasulalarımız var. Şöyle sepetin içine sokup göstermeye çalışıyorum. Yani birçok tür var. Onları gösteremedim. Pembişlerden burada da varmış hatta. Şöyle şu çok güzel bir türümüz var. Şöyle uzaktan biraz sepetleri göstereyim. Krasula perforata birisi sormuştu dün akşam. Ondan da sanırım beş tane var. Şöyle göstereyim. Bir dahaki canlı yayınımızda Allah kısmet ederse bunları da göstereceğim. Hatta arkadaşlar kaktüs de getirdim ama hemen şu tarafa geçeyim. E, videoyu kesip eklemek istemiyorum. Hiç vaktim yok çünkü. Direkt sepetleri hesaplamaya geçeceğim. E, kaktüslerimizi de şöyle göstereyim. Bunları da hiç paylaşamadım. Yani dükkana hakikaten sığamamaya başladım. Yer gök çiçek. E, şöyle yapayım.
sekiz buçuk santim saksıda böyle kaktüslerimiz var arkadaşlar. Bunları da isterseniz bir dahaki yayında gösterebilirim. Yer olmadığı için onları da vitrine aldım. Ee, kalan şu aurikulamız var. üç tane arkadaşlar. beş buçuk santim saksıda sadece üç tane kaldı. Yine şu altta e, kamerayı çok oynattım, gezdirdim ama şöyle güzel mamilariyalarımız var. E, bunlar da on buçuk santim saksılarda. Kaktüslerimizden var. Şöyle güzel bir kaktüsümüz var. Bunları da dediğim gibi bir dahaki canlı yayında e, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evde de birçok tür var arkadaşlar. E, eğer yetiştirebilirsem Koreli ürettiğim ufak tefek türlerden de satışa koymaya çalışacağım. Ama bunları önce bir e, eritip açıkçası e, dükkanda yer açmam gerekiyor. Çünkü her taraf çiçek dolu. Yani keşke bir seramız ya da bahçemiz olsa bunları geniş geniş e, serebilsek, daha çok renklendirebilsek. Şurada bir tane Black Knight'ımızın variegata olmuşu var setin içinde. İşte böyle arkadaşlar. Videomuzu gene on altı on yedi dakika yaptık. E, Cumartesi günü inşallah görüşmek üzere. Hepinize sevgiler gönderiyorum.